Orada formayla beraber.
Trabzonspor'un yeni transferi Paul Onuachu'yu karşılamak için
Evet, dev kavuşma gerçekleşiyor.
yoğun bir ilgi gösterdiğini ifade edelim.
Son adımlar, son adımlar.
Oyuncuya şu anda tercüman Ercan'ı da görüyoruz.
Onuachu yanımızda.
Burada da hareketlilik bir hayli arttı. Şu anda kendisine muhteşem bir yoğunluk var. Evet, tebrikleri kabul ediyor.
Evet.
Taraftarlar da kendisine şu anda kaşkol takdim ettiler. Beyaz formayla beraber geldi Paul Onuachu ve
Evet. Az önce de söylediğim gibi ya şu anda ne diyebilirim ki oyuncu da.
sorularınızı yanıtlayacak sevgili izleyenler.
Evet, tabii oyuncuya çiçek takdimi gerçekleşecek.
Bekir abi, ama öyle bir hale kaldı hiç olmadı böyle ki.
Ve taraftar grup liderleri, çocuklar, evet, dışarıdaki kalabalık içeriye taştı diyebiliriz.
Hocam çıkabilir miyiz hocam? Bekir abi. Kameraların önündeyiz abi. Emrah aç.
Evet, bir atkı daha geldi.
Gel Onuachu gel. Gel buraya.
I mean, I've been waiting for this day to come. I was on loan last time. I felt the love, and I gave the team a lot of good things. And I think I still have an unfinished business. And now I'm back and seeing the support and the crowd. I mean, it's amazing. I can't wait to start up and give the fans what they deserve.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi kiralık olarak takıma katılmıştım geçen sefer. İnanılmaz duygular hissetmiştim, o sevgiyi hissetmiştim geldiğimde. Takımımızla beraber bu sefer tekrar sizin de bahsettiğiniz gibi bonservisimle buradayım. Uzun yıllar buradayım. Burada bitmemiş bir işim var diye düşünüyorum. O işi tamamlamak için buradayım. Buradaki sevgiyi, taraftarlarımızın sevgisini ilk kez geldiğimde de görmüştüm. Şu an gördüğüm sevgi de inanılmaz boyutta, çok mutluyum ben de.
Birçok
I mean, the last time I was here, I thought I'm not done yet with the city, with the fans, with the club. And I mean, I think the fans showed great love here, more than anywhere I've been. So, I mean, choosing here was not a coincidence, and I met my word from the start, and finally I'm here, and I'm ready to go.
Geçen sefer bu takıma katıldığımda, bu takımın bir oyuncusu olduğumda zaten o sevgiyi hissetmiştim her zaman. Bu şehirle, bu takımla, buradaki kulüple her zaman bitmemiş bir işim var demiştim zaten. Dolayısıyla tercihim asla bir tesadüf değildi. Zaten bu sevgiye yönelik olarak buradayım. Bu sevgiye karşılık verebilmek için buradayım. Kolay bir karar oldu benim adıma. Tekrar o sevgiyi hissettiğim yerde olmak istedim ben.
17
This
I mean, of course, the target this season is to score as much as I can. I just can't wait for the season to start, training to start, meet my teammates, meet the coaches, and yeah, I'm sure good thing is going to happen this season.
Hedefim tabii ki olabildiğince en fazla sayıda golle takımıma katkıda bulunabilmek. Sezonun başlaması için takım arkadaşlarıma, hocalarımla tanışabilmek için sabırsızlanıyorum. Umuyorum çok iyi işler yapacağız birlikte.
Çok teşekkür ederim.
Thank you so much. Thank you.
İnanılmaz bir coşku var burada.
Evet. Onuachu şu anda ilk açıklamalarını gerçekleştirdi. Ama <laughs> evet, Trabzonspor'un tabii esprili taraftarları var. Ve tabii ki oyuncu 2 metre 1 santim boyunda ve bu nedenle de bir sandalye getirildi. Oyuncuyla poz verebilmek. Yani inanılmaz izdiham yaşanıyor şu an. Başka söyleyebileceğim hiçbir şey yok şu anda, burada izdiham yaşanıyor. Yani bunun tanımı Paul Onuachu izdihamı. Oyuncu eşiyle beraber de.
Bana da verin. Yanmadı.
Teşekkür ederim.
Abi ses açık mıydı?
Açıktı.
Gitti sesim. Yani ben çok arkada kaldım. Yayında canlı mıydı sen?
Canlı mıyım bilmiyorum. Bakacağım şimdi.
Yani tuhaf sesler gitmiş olabilir. Ben çok arkada izdihamın içinde kaldım. Bir ara kendim konuştum yani.
Yok, ses geldi artık. Ne duyulursa.
Ha tamam.
Ne rahatsız, neye izin veriyorlar bilmiyorum ki.
Ezgi.
Ne?
Bana bir her şey borçlusun.
Tamam. Tamam durun.
La adam karı ezildi arada ya.
Oğlum size çok komik bir şey göstereyim mi?
Ama normal yani.
Ben orada sıkışmışım, rahatlığa bak şuna.
Rahatsız ya.
Çekin çekin. Ya tamam da niye sinirleniyorsun ki acaba? Deha elimde kaldı.